Adaydı. Bursa'da derse girdim. Hafta sonu cuma günü uçağa atladım, Çamoluk'a geldim. Her gün böyle dönme dolap gibi o esnafı devamlı dolaştım. Bir hafta ora, bir hafta İstanbul, İstanbul'da iş adamı demeden, dernek başkanı demeden tek tek hep dinledim. Ama birçok insan alay etti. Projelerle alay etti. Sosyal medyada paylaştım, alay ettiler. Dediler bunlar mümkün değil dediler. Belediyenin eti ne budu ne? Doğru. Türkiye'nin en fakir, en borçlu belediyesi şu anda. Hesaplarımıza haciz geldi. iki bin altı yılında bir iş kazasından dolayı mahkeme süreci yaşandı. Yargıtay onadı, Türkiye'nin en borçlu belediye. Maddi olarak yapmaya hiçbir şansı yok. Ama dedik ya herkesin müdafadan ümidinin kesildiği yerde bizim taarruzumuz başlar. Şimdi neler iftiralar attılar bize. Neler demediler. Tam adaylığım açıklanacak genel merkezi hakkında bir sürü dedikodu yaptılar. Dilekçe verdiler biliyor musunuz? Önümü kesmek için. Ve karşımda müthiş bir mahallecilik. Bana diyor ki, hocam diyor tamam sen eğitimlisin ama benim köyümün adayı. Köyün adayını dayattılar. Dediler ki eğer kendi köyüne söylediler. Eğer kendi köyüne oy vermezsen senin düğününe de gelmeyiz, cenazeye de gelmeyiz. İnsanlar bana selam vermekten kaçındılar. Geliyorlar kulağıma fısıldıyorlar. Arıyorlar başkanım biz senin yanındayız ama ama ne olur bizden bahsetme. Çünkü köy ne yapacak? Anında şey yapacak, dışlayacak. Hala dışlıyorlar. Bana bir şekilde sempati duyan, bir şekilde sosyal medyada olumlu cümle yazanı ne yaptılar? Hemen aforoz ettiler köyde. Hain ilan ettiler. Böyle bir çamoluk. Baktım normal seçmen, normal şey mümkün değil. Köyüm, Dulundasım, doğduğum yer. Allah onlardan nereden razı olsun. Geldiler dediler ki sen merak etme. Biz senin arkandayız. on otobüs adam yazdırdım. Seçmen on otobüs. yedi yüz, bakın sekiz yüz yetmiş dokuz oy aldım. Bunun altı yüzü Dulundas'tı. Sahip çıktı. Sahip çıktılar öyle bir motivasyonla. Tabii İstanbul'da özellikle Çamoluk Derneği, Allah ebeden razı olsun, bütün her şeyle arkamızda, maddi manevi arkamızda durdu. Bu neler yaşadık bakın bir başkan olabilmek için. Anlatıyoruz, hayallerimiz var, bu işi gerçekleştiririz. Bakın dünya liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul gibi bir yeri çok önemli bir noktaya ulaştı. Hep şunu söyledi, oku, düşün, uygula, sonuçlandır. Çok önemli. Boş laf değil, icra çok önemli. Söz değil, proje çok önemli. Proje yeter mi? Yetmez, takip ister.
Birçok abiler bilir yaşadıklarımızı. Ama o acımasızca eleştirenler kabuklarına çekildiler. Bir günde bir yerde bir teşekkür etmediler. Hepsinin isimleri kayıtlı. Arşive gidip bakabilirsiniz. Nerede sizin Çamoluk sevdanız? Hani Çamoluk sevdasıydı? Şimdi yapılanları anlatacağım. Lütfen sabırla dinlemenizi istiyorum. Çünkü biz sosyal medyada bir şekilde paylaşıyoruz ama bazıları diyor ki hayal gerçek mi? Bazıları diyor ki ya kendi alanına giren girmeyen şeyi paylaşıyor. Ben Çamoluk'un hizmetkarıyım. A'dan Z'ye yirmi yedi köyün sekiz mahallenin hizmetkarı olacağımı söyledim. Savaş Akarçeşme demek Çamoluk demek artık. Çamoluk'un